Kaymakam Bey, Kaymakam Bey alın size getirdim. Ne karar verirse hoş versin devlet. Zaten kıt aklımı tümden yitirdim. Bana bir akıllı baş versin devlet. Sözümüz yoksa da hakkın işine, böyle tembel evlat düşman başına. Evden çıkarırsam köşe başına, altına koyacak taş versin devlet. Ölüm hak ya Allah versin gecinden, ben ölürsem o da ölür acından. Her gün, her gün biraz bayat ekmek ucundan, ölmeyecek kadar aş versin devlet. Çoban etsen bir koyunu güdemez. Haklı veçli bir iş beşir edemez. Mesaiye sabah kalkıp gidemez. Yatakta yapılan iş versin devlet. Ben usandım artık kötek atmaktan, o bıkmadı yirmi saat yatmaktan. Bir su içmek zul geliyor mutfaktan. İster ki emecek döş versin devlet. Elinde telefon bir de kamera, açıp görüştüğü gizli numara. Nakit verirseniz gider kumara. O yüzden vakıftan fiş versin devlet. En son üç yıl önce bugün yıkandı. Bir banyoda iki sabun tükendi. Tüm giderler çıkan kirden tıkandı. Ayda bir zorunlu duş versin devlet. İmanım gevredi, bunda yalan yok. Yanına varıp da bir gün kalan yok. Atsan atılmıyor, satsan alan yok. Ben on diyeyim de beş versin devlet. Bir saçı var, bir saçı var geri kalmaz peruktan. Yel giriyor dudaktaki yarıktan. Diş kalmamış ağzı kokar çürükten. Porselen kaplama diş versin devlet. Biliyorum, biliyorum biraz kaba olacak ama emeklerim heba olacak. O şek, o şevk yok oğlumda baba olacak. Beş aylık hamile eş versin devlet.
Koşma yürü, yürüme dur asılmış. Kalkma otur, oturma yat usulmüş. Un elenip elek çoktan asılmış. Yormasın, yormasın her zarda şeş versin devlet. Doktor dedim, doktor dedim bunun bu halleri var. Düzen bozuk belli gitgelleri var. Baktı, bunun yeni modelleri var. Durma dedi hemen koş versin devlet. Affola üzdümse sizi bilmeden. Ölüp gideceğim yüzüm gülmeden. Mülkiye uğradım size gelmeden. Dedi uğraşmasın, boş versin devlet. Dedi uğraşmasın, boş versin devlet.